Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayeti celile Âl-i İmran suresinin yüz otuz dokuzuncu ayeti. Bu ayette Allah Azze ve Celle buyuruyor ki vela tehinu, sakın ha gevşemeyin. Vela tahzenu, sakın üzülmeyin ve entumul a'levne in kuntum müminin. Şayet gerçek manada inanmışsanız, gerçek müminlerseniz güçlü olan sizsiniz, galip olacak olan sizsiniz buyuruyor. Hutbemizin konusu eğer gerçekten müminlersek güçlü olan biziz hakkında olacak. Demek ki bir mümin gerçek manada müminse, yani dilde değil, özde kalpte müminse Allah onu düşmanlarına karşı mağlup etmiyor. Güçlü olan o olmuş oluyor. Ayet bunu açıkça ifade etmektedir kardeşlerim. Bu ayetin iniş sebebine baktığımız zaman Uhud Savaşı'ndan hemen sonra iniyor. Uhud'u hatırlayın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'a kadar gelmiş olan müşrik ordusuna, ki Müslümanlardan çok çok fazlaydı. on bin civarında sayıları vardı. Allah Resulü onlar Medine'ye girmesin diye hendek kazmış, hava çok soğuk. Müslümanların doğru dürüst üzerlerinde elbiseleri yok. Tir tir titriyorlar. Düşmanlar ise hendeğe geçmek için çalışıyorlar. Uzun süre hendeyi savundular, Medine'yi savundular ve Allah'a hiç durmadan yalvarıyorlardı. Allah onları ne yaptı? Görünmez ordularıyla destekledi hendekte ve bir kasırga verdi. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu çadırlarını, bütün kap kacaklarını yerle bir etti ve kılılarını pırtılarını topladılar ve defoldular gittiler. Yer Bedir. Müslümanlar Kureyş kervanını ele geçirmek için yola çıktılar. Fazla da silah almadılar yanlarına. Ama Allah onlara kervanı değil, düşmanı yenmelerini istiyordu onların ve düşmanların liderlerini yok etmek istiyordu onlar eliyle Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Bedir'e vardılar ve yer kaygandı. Allah onların duaları sebebiyle öyle bir yağmur yağdırdı ki yeri sağlamlaştırdı ve Peygamberimiz çadır, çadırında Ya Rabbi bana olan vaadini yerine getir. Ya Rabbi bana olan vaadini yerine getir diyordu. Müslümanlar da Ya Rabbi bize yardım et diyordu. Bunun üzerine Allah da diyordu ki siz o zaman Rabbinize dua edip yardım istiyordunuz. O da birbiri ardından gelecek bin melekle size yardım edeceğim diyerek duanızı kabul etmişti diyor.
İşte müminler gerçek mümin olurlarsa, davaları hak olursa, cihatları Allah yolunda olursa, Allah onları dilerse melekleriyle destekler, dilerse fırtınasıyla destekler, dilerse ebabillerle destekler, dilerse suyla destekler, dilerse başka başka ordusuyla destekler. Yine bugünkü Filistinli kardeşlerimizde de görüyoruz. Dün seyrettiniz mi? Bir tane Filistinli kardeşimiz açık alanda tanka karşı koşuyor. Ve koşarken Yasin suresinin dokuzuncu ayetini okuyarak koşuyor. Ve cealna min beyni eydihim setten ve min halfihim setten fe aşeynahum fehum la yubsirun ayetini okuyarak koşuyor. Görmüyorlar onu. Açık alanda tanka doğru koştuğu halde görmüyorlar. Gidiyor eliyle bombayı tankın yukarısından bırakıyor ve tankı imha ediyor. O tanktakiler görmüyor onu. Çünkü Allah Yasin suresindeki ayeti yine tecelli ettirdi ve onların önlerine ve arkalarına perdeler indirdi. Gelen mücahidi görmediler. Bu da şunu gösteriyor. O kardeşlerimiz Allah yolunda oldukları için, Filistin'deki müminlerin ırzlarını, mallarını, canlarını korumak için cihad ettikleri için, Allah'ın dinini hakim kılmak için mücadele ettikleri için Allah yardımını onlara da gönderiyordu. Tekrar ediyorum. Eğer bizler iman ehli olursak asla ve asla yenilmeyiz. Öyleyse niye yenildik? Niye şu anda mağlubuz? Niye şu anda parça parçayız? Niye tağutlar, kafirler galip, biz mahkumuz? Çünkü biz gerçek müminler değiliz. Dilde müminiz. Allah'a hakkıyla iman etmedik. Allah'ın kitabına hakkıyla teslim olmadık. Peygamberi gerçek manada kılavuz edinmedik. Bundan dolayı mağlubiyetler geldi. Bundan dolayı kafirlerin karşısında hezimete uğradık. Ne zaman ki ayağa kalkarsak, ne zaman ki gerçek manada mümin olursak Allah'ın bu ayeti yine tecelli edecek. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entüm alevne in kuntum müminin ayeti yine tecelli edecek. Güçlü olan yine biz olacağız. Allah'ın izniyle bizim korkumuzu düşmanların kalbine indirecek, düş, düşmanların kalbimize indirdiği korkusunu alacak ve yine galibiyetler gelecek, yine zaferler gelecek, düşmanlar yine korkacak. Değilse dilde Müslüman olmaya devam edersek, dünyaya hırslanırsak sadece ve sadece sözde Müslüman olmaya devam ederiz kardeşler. Ve her zaman için söylüyorum, cihadımız sadece ve sadece Allah yolunda olacak. Dünyalık kazanmak için olmayacak, toprak kazanmak için olmayacak, mal mülk elde etmek için olmayacak. Allah'ın dinini yüceltmek, Allah'ın dinini korumak ve Allah'ın dinini yeryüzüne yaymak için olursa o cihat, cihat olacak. Değilse cihat yapıyoruz zannederiz ama kıtal olur o kıtal. Sadece savaş olur. Cihad olmaz. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri gerçek müminler eylesin. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizleri Kur'an-ı Hakîm'e gerçek manada teslim olanlardan eylesin.
Gerçek lider, tek önder olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi edinenlerden eylesin. Yoksa durumumuz perişandır, bilesiniz. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Galallahu teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam. Sadakallahul azim.